Sevince, sevince, sevince durma durma koş ardından.
Ali'ye kolay gelsin.
Zaman yoktur git aşkı iste ondan. Sevince tüm insanlar bir başka.
Burada da çay. Burada da dayım.
Bu da pekmez. Pekmez. Bu da pekmez. Pekmez. Oh, sağ koyuyor. Bir çay, bir pekmez.
Bir çay bir bir çay.
<laughs> Allah. Bir çay, bir pekmez.
Bitmedi mi daha banka? Ne namazı kızım? Akşam okundu mu?
Onlar yem ekmek pişirdi ya.
Ha, ekmek pişirince oluyor mu?
Enişte bana da dua et.
Ekmek pişirmeye müsaade var diyorum yani.
Akşam değil ya, ikindi ya.
İyi.
Akşam okunmaz ki.
Olmaz kay. Annem de olmaz.
Şimdi akşam ezanı okunmadan uzanır mı?
Annem de olmaz kay.
Ya enişteme soracağım. Valla ben kıldım, ister kabul etsin, ister kabul etmesin diyecek.
İşte kabul etsin, işte
Ali gülüp duruyor Ali.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Ali bana, bana gülüyor ya.
Niye ya abi?
hayır.
Musa dayına mı gülüyor?
Oo, çok güzel.
He, ben mi yırtık yoksa niye gülüp duruyor bu çocuk?
Ablam dedi ayranını. Nerede? Koydum.
Yok canım.
Biraz daha var.
Bak bak nasıl kaynıyor. Bak vallahi var ya.
Koydum da ne kadar koydum?
Şu görüntüyü çok seviyorum ya. Şöyle yukarıdan çık.
Oğlum bir daha sana Bağdat'tan şeye, bir motora basıp pancarlarım da kaynatırım da.
Bak bak bak.
Allah Allah, hakikaten kendine geliyor ha. Kararıyor ha. Yüzünün kokuyu çıkmış.
Köpek.
Güzel gözüküyor ateş.
Üf, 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 üf.
Aa bu dayı taşıyor.
Şaşırtma. Hani taşıyor da kız?
Köpürdü.
Allah harika oluyor ha.
Ali'ye düşecek içine dur.
Enişte koş enişte.
Babam diyor ki.
Akam çaya bakıyorsun ya, çaya odun atıyor musun?
Atıyorum atıyorum. Vallahi ulan oğlum taşacak lan. Hey. Enişte koş enişte, ne yapacağız ya? Vallahi taşacak ya.
Oh.
Hah indi ya.
<laughs>
Vallahi korktum ya taşacaktı ya.
Boşa gidecekti. Şimdi dayı içine ne kattın bunun, ne var içinde? <clears throat> Sadece pancar mı?
Hayır hiç, hiç sadece pancarı kaynattım, suyunu kaynatıyorum şimdi.
O bu kadar.
Süzdüm. He.
Hiç su katmadın.
Hiç su, şeker yok.
Organik. Bayağı tutacak gibi lan abi.
Tutacak tabi lan.
Yo, yo, çok tutacak. Bir litreden fazla olacak herhalde.
Bir litreden fazla olur tabii ya.
Aa, Didem geldi.
Burası iki haftadır kaynattığım şey var. İki, iki, bunun gibi iki tencere vardı işte.
Ah, Didem geldi.
Bunu iki litre falan olması lazım. İki üç litre. Bak duruldu.
<laughs>
Dur ben de çekim yapayım. O daha önemli değil mi Ali? Neyse.
Hani Adem'in gücü de ondan ha.
Ay gelse geldi. Ne oldu gelse? Sen ne geldi? Anneme yardım etmedi mi?
Duman da duman.
Kese gel, kese niye geldi anlamadım. <laughs> Kese ne geldi? Çay gittim işte hala ya.
Çaya odun atmamışsınız dayım ya.
Unutmuyoruz.
Pekmez kaynayınca çayı unuttuk.
<laughs> Ya unuttum. Anam ay.
Dayı bunun altı söndü.
He?
Altı.
Yakacağım ben. Onu yakar şimdi biraz.
Sevince.